Bana söylemiş olduğun bu daveti asla kabul etmeyeceğim.
Ee, Vasudev, Angaraj bu aralar biraz duygusal. Ama sen endişelenme. Hastinapur bu adak törenine katılacak Vasudev.
O törene gelmeni sabırsızlıkla bekliyor olacağım Gandal Kralı. Arkadaşını da getirmeyi unutma sakın, olur mu? Hala, ben uzun bir yolculuktan daha yeni geldim ve çok açım. Sevgili oğlun Bhim'in dediğine göre sen çok lezzetli, güzel, hoş yemekler yapıyormuşsun. Ben de yemek istiyorum hala. Gerçekten harika olmuş. Bu yolculuk beni gerçekten çok yordu hala. Ama senin yaptığın bu lezzetli yemekleri yiyince şu an kendimi çok daha zinde hissediyorum. Hele bu yemek. Hmm. Şimdiye kadar yediğim en lezzetli yemek bu hala. Neden durgunsun hala? Yoksa mutlu değil misin? Bugün senin oğulların adak töreni yapacak, öyle değil mi? Bana sorarsan bu gerçekten çok gurur verici bir şey hala. Bence şu an mutluluktan havalara uçman gerek.
Evet Vasudev. Bugün hiç mutlu değilim. Benim en büyük oğlum bugün yapılacak bu törene katılamayacak Vasudev. Aslında senin için bu dünyada hiçbir şey imkansız değil. Sevgili oğlum Karn'ı Indraprastha getirebilir misin?
Genelde benden istenilen şeyi yapmaya çalıştım hala.
Ve sen bugün bana güzel ellerinle yemek yaptın, öyle değil mi? Bu yüzden de karşılığında sana güzel bir hediye vermek istiyorum hala. Senin en büyük oğlun beş erkek kardeşiyle birlikte düzenlenen adak törenine mutlaka gelecek. Sen sakın endişelenme. Bu gücünü düşmanlarına karşı kullanmalısın Karn. O oduna neden böyle davranıyorsun ki?
Çünkü ben düşmanıma asla saldıramam Vasudev. İşte bu yüzden de öfkemi bu zavallı odundan çıkarıyorum.
Bence şu an düşmanlarını düşünme. Sadece dostlarını düşün. Dostun Duryodhan, Indraprastha gelmeye çoktan hazır. Peki sen neden onunla gelmiyorsun Karn?
Angarac'ın herhangi bir sorunu yok. Değişiklik isteyen arabacının oğlunun sorunu var. Bu sorun da Yudhishthir'in yaptıklarıdır. Yudhishthir'in yaptıklarını onaylamadığımı bilmen gerek. Bu yüzden o törene gelmeyeceğim.
Kalbinin sesini dinlemek güzel Angaraç. Peki ya verdiğin söz? Hatırlıyor musun? Sen Pandavaların yokluğunda Kunti anneni her zaman koruyacağına söz vermemiş miydin Karn? Yoksa bunu unuttun mu? Ben sadece sana verdiğin sözü hatırlatmak istedim Angaraç. Sözünü tutacak mısın, tutmayacak mısın? Bu sadece senin kararın. Çünkü bir kişinin geleceği verdiği sözlere bağlıdır Angaraç.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.